Herkese merhaba. Ben fizyoterapist Berfin Naz Zengin. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi mezunuyum. Bugün sizlerle harika bir challenge'ı başlatmak üzere beraberim. WCPT'nin 2025 yılı 8 Eylül Dünya Fizyoterapi Günü kapsamında belirlemiş olduğu Sağlıklı Yaşanma konulu challenge'a tüm arkadaşlarımı davet ediyorum. Bu challenge'ın ilkini ben gerçekleştirerek omuzları çevir, gerginliği sil diyorum ve sizleri de benimle beraber omuzlarınızı çevirmeye davet ediyorum. Tüm gerginliklerimizden kurtuluyoruz ve ben de Duygu Sevinç'e meydan okuyorum.
Merhaba, ben fizyoterapist Duygu Sevinç. Medipol Üniversitesi'nden mezunum ve WCPT'nin 8 Eylül Dünya Fizyoterapi Günü için hazırladığı 2025 yılı teması kapsamında Berfin Naz Zengin'in bana meydan okumasını kabul ediyorum. Ve sizleri özellikle uzun süre masa başında oturduğunuz zamanlarda aralıklı olarak göğsünüzü açmaya ve nefesinizi özgür bırakmaya davet ediyorum. Bunu nasıl yapıyoruz? Elleri kenetliyoruz ve nefes alıyoruz. Nefes verirken yukarıya ve arkaya doğru uzanıyoruz. Sonrasında aynı şekilde elleri arkada kenetliyoruz. Nefes alıyoruz ve nefes verirken yine arkaya doğru açılıyoruz. Ben de Rabia Denizoğlu'na meydan okuyorum.
Merhabalar, ben DKÜ Akademi Bursa Uludağ Üniversitesi temsilcisi Rabia Denizoğlu. Dünya Fizyoterapistler Günü adına Duygu Sevinç'in meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de özellikle uzun süre oturma durumunda kalanları ayağa kalkmaya davet ediyorum ve Alper Yavuz Yaşar'a meydan okuyorum.
Merhaba, ben Alper Yavuz Yaşar. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon 4. sınıf öğrencisiyim. Rabia Denizoğlu'nun meydanını kabul ediyorum. Gözlerini kapat, dengenle yarış sloganımla sizleri 5 saniyeliğine gözlerimizi kapatıp tek ayak üzerinde dengeye davet ediyorum. Hadi başlayalım. Dengemizle yarıştığımıza göre ben de buradan Yaren Erden'e meydan okuyorum.
Merhaba, ben Medipol Üniversitesi 3. sınıf öğrencisi Yaren Erden. Alper Yavuz Yaşar'ın meydan okumasını kabul ediyorum ve tabure yerine sırtınızı yaslayabileceğiniz bel destekli bir sandalye kullanmanızı öneriyorum. Buradan Dorukan Sayım'a meydan okuyorum.
Merhaba, ben fizyoterapist Dorukan Sayım. Bugün WCPT 2025 temasında Yaren Erden'in bana meydan okumasını kabul ediyorum ve sizlere çamaşır sepetini nasıl doğru bir şekilde kaldıracağınızı göstereceğim. Eğer diz ve kalça ekleminizi bükmeden doğrudan eğilip kaldırırsanız omurganıza binen yükü arttıracağınız için yaralanma ve ağrı riskiniz artar. Onun yerine dizlerinizi ve kalçanızı bükerek çömeli bir şekilde kaldırmanız en doğrusudur. Buradan Kayra Çelik'e meydan okuyorum.
Merhabalar, ben Kayra Çelik, 3. sınıf öğrencisiyim. Demiroğlu Bilim Üniversitesi temsilcisiyim. Dorukan Sayım'ın meydan okumasını kabul ediyorum.
Ben de Ayşenur Yavuz'a meydan okuyorum.
Herkese merhaba, ben Ayşenur Yavuz. Ege Üniversitesi 3. sınıf öğrencisiyim. Kayra Çelik'in meydan okumasını kabul ediyorum. Etrafında dön, düşme korkusunu yen diyorum ve buradan Zeynep Karaküçük'e meydan okuyorum.
Merhaba, ben Zeynep Karaküçük. İstanbul Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nden mezunum. Ayşenur Yavuz'un meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de Dilan Avcı'ya meydan okuyorum.
Ben Dilan Avcı, Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi 4. sınıf öğrencisiyim. Zeynep Karaküçük'ün meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de Doğa Doğan'a meydan okuyorum.
Merhaba, ben Doğa Doğan. İstanbul Medipol Üniversitesi 4. sınıf temsilcilerindenim. Dilan Avcı'nın meydan okumasını kabul ediyorum. Boynunu çevir, hareketi özgürleştir. Şimdi ben de Ebru Aksu'ya meydan okuyorum.
Merhabalar, ben Ebru Aksu, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim ve DK Akademi temsilcisiyim. Meydan okumasını kabul ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ben de Zeynep'e meydan okuyorum.
Merhabalar, ben Zeynep Özden. DKU'nun SCU temsilcisiyim. 3. sınıfa geçtim. Ebru Aksu'nun meydan okumasını kabul ediyorum. Evimizde kendi güvenli alanımızı oluşturuyoruz. Masa kenarlıklarına köşelik takıyoruz. Prizlere de koruyuculuk takıyoruz. Çünkü herhangi bir kazaya sebebiyet vermek istemeyiz. Yerlerde kablo, prizler vesaire tutmayalım. Onları koruyucu bir yerlere saklayalım lütfen. Ben de Elif Okumuş'a meydan okuyorum.
Merhaba, ben fizyoterapist Elif Okumuş. Üsküdar Üniversitesi'nden mezunum. Zeynep'in meydan okumasını kabul ediyorum. Çapraz uzan bedenini hissediyorum. Meydan okuyorum.
Herkese selam, ben Esra Tekin, 9 Eylül Üniversitesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Elif Okumuş'un meydan okumasını kabul ediyorum. Şimdi öne esneyip vücudumuza selam vereceğiz. Harun Çağlar'a meydan okuyorum.
Merhaba, ben Harun Çağlar. İstanbul Medipol Üniversitesi mezunuyum. Esra Tekin'in meydan okumasını kabul ediyorum ve diz arkanı esnet, rahatlıkla yürü diyorum ve Rabia Kaya'ya meydan okuyorum.
Merhaba, ben Rabia, Sağlık Bilimleri Üniversitesi 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün Harun'un meydan okumasını kabul ediyorum. Harun kahveni karıştırırken tek ayak üstüne dur demiş ve size de kahveni karıştırırken dengeni koru diyorum. Hemen Harun'un meydan okumasını kabul edelim.
Ben de Havanur'a meydan okuyorum.
Merhaba, ben Havva Nur Aykulu, 9 Eylül Üniversitesi mezunuyum. Rabia Kaya'nın meydan okumasını kabul ediyorum. Esnekliğin sırrı yan bacak açma. Bu şekilde esniyoruz. Meydan okuyorum.
Merhaba, ben Remziye Tenay, Trakya Üniversitesi 4. sınıf DK Akademi temsilcisiyim. Havva Nur'un bana meydan okumasını kabul ediyorum ve Hafize'ye meydan okuyorum. Sizi dansa davet ediyorum. Dans et, ruhunu genç tut.
Merhabalar, ben fizyoterapist Hafize Sarıgül. Lefke Avrupa Üniversitesi Yüksek Lisans 2. sınıf öğrencisiyim. Buradan Remziye'nin meydan okumasını kabul ediyorum ve ben de diyorum ki baldırını ger, adımını güçlendir ve duvarda 10 saniye baldır germe yapıyorum. Ve ben de buradan Efekan'a meydan okuyorum.
Merhaba, ben Efekan Bavlı. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi 2. sınıf öğrencisiyim. Hafize'nin meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de İrem'e meydan okuyorum.
Merhaba, ben İrem. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi 2. sınıf öğrencisiyim. Efekan'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de Melis'e meydan okuyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melis Üner. 4. sınıfım, Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin temsilcisiyim. İrem Çolak'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de Merve Çekiç'e meydan okuyorum.
Merhabalar, ben fizyoterapist Merve Çekiç. İstanbul Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nden mezun oldum. Lisansüstü eğitimime Kültür Üniversitesi'nde devam etmekteyim. Melis'in meydan okumasını kabul ediyorum. Koşar adım yerinde fit kal diyorum. 15 saniye koşmaya davet ediyorum. Aynı zamanda Nida Nur'a meydan okuyorum.
Merhaba, ben Nida Nur Yıldız. İstanbul Medipol Üniversitesi 4. sınıf DK Akademi temsilcisiyim. Merve Çekiç'in meydan okumasını kabul ediyorum. Çapraz adım at, enerjini tazele diyorum.
Ben de Ozan Onur Sezgin'e meydan okuyorum.
Merhaba, ben Ozan Onur Sezgin. İstanbul Medipol Üniversitesi 4. sınıf DK Akademi temsilcisiyim. Nida Nur Yıldız'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de Sude Özel Mazhar'a meydan okuyorum.
Merhaba, ben Sude Özer Masar. 4. sınıf Uludağ öğrencisi, DK Akademi temsilcisiyim. Ozan Onur Sezgin'in meydan okumasını kabul ediyorum ve ben de Fatma Buse Yüksel'e meydan okuyarak yaşlılar için yoga hareketleri gösteriyorum.
Merhabalar, ben fizyoterapist Fatma Buse Yüksel. Celal Bayar Üniversitesi mezunuyum. Sude'nin meydan okumasını kabul ediyorum ve parmaklarını aç, kapat, kan dolaşımını hızlandır diyorum. Meydan okuyorum.
Herkese merhaba, ben Esma Nur Ateş. Gaziantep Üniversitesi 3. sınıf öğrencisiyim. Meydan okumasını kabul ediyorum. Yana eğil, esne kal. Ben de burada.
Merhaba, ben İpek Yılmaz, 3. sınıfım. Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi temsilcisiyim. Esma Nur meydan okumasını kabul ediyorum. Meydan okuyorum.
Herkese iyi günler. Ben fizyoterapist Ayşenur Güreşçi. DKU Akademi temsilcisiyim. Bugün İpek'in meydan okumasını kabul ediyorum ve otur kalk basit hareket büyük fayda diyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Buradan Şevval'e meydan okuyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Şevval Ergün, Okan Üniversitesi 3. sınıf Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü öğrencisiyim. Meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de meydan okuyorum.
Merhaba, ben fizyoterapist Esma Feyzollahi. İstanbul Aydın Üniversitesi 4. sınıf temsilcisiyim. Bugün WCPT 2025 temasında Şevval Aygün'ün bana meydan okumasını kabul ediyorum ve kapıyı açarken tek ayak üzerinde 5 saniye dur, dengenle buluş diyorum. Ben de Sude Şendil'e meydan okuyorum.
Merhaba, ben Sude Şendil, Manisa Celal Bayar Üniversitesi 4. sınıf öğrencisi temsilcisiyim. Asma'nın meydan okumasını kabul ediyorum.
Ben de Defne'ye meydan okuyorum.
Herkese merhabalar. Ben Defne Yanık, Süleyman Demirel Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Sude'nin meydan okumasını kabul ediyorum ve bugün duvara karşı 5 şınav çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İşte bu kadar. Ve şimdi ben de Payam'a meydan okuyorum.
Merhaba, ben fizyoterapist Payam Hüseyni, Acıbadem Üniversitesi 4. sınıf temsilcisiyim. Bugün WCPT 2025 temasında Defne Yanık'ın bana meydan okumasını kabul ediyorum ve her reklam arasında 5 squat yapma zamanı diyorum.